Evet gençler, bugünkü dersimizde periyodik sorularla alakalı sorular çözeceğiz. Birinci sorumuz, bir yılda en çok kaç cumartesi ve pazar günü vardır? Gençler, iki tür yılımız vardır. 365 çeken yıllar normal yıllardır. Bir de 366 çeken yıllarımız var. Bunlar nedir? Artık yıllar. Artık yıl hakkında biraz bilgi vereyim. 4 yılda bir olur. Şubat 29 çeker. Ve hocam artık yılları nasıl tanıyacağız? Çok basit. Artık yılları 4 ile böldüğümüzde tam bölünüyorsa, başka bir deyişle 4 ile bölünebilen yıllar artık yıllardır gençler. Diğer sorularımız da var. Peki en çok dediğine göre 365 ya da 366 almamız gerekiyor. Neden? Çünkü en çok dediğine göre biz normal yolu değil artık yılı almalıyız. Peki önce haftaya bölelim gençler. Haftaya bölelim. 366 gün içerisinde kaç hafta var? 52 hafta var. 364 gün yapar. Artan 2 mi? Kalan 2 mi? Peki bu 52'nin anlamı nedir? 52 hafta demektir. Bir haftada bir cumartesi, bir pazar olmak üzere 2 gün çarparsanız 104. C seçeneğine düşen çok olur. Peki bu artan 2 günü ne yapıyoruz? Bu artan 2 günü birini cumartesi, birini pazar alıp artı 2 ilave ediyorum. Cevabımız E seçeneği oluyor gençler. Diğer sorumuza geçelim. Evet. Bugün günlerden salı ise 204 gün sonra hangi olur? Çok basit bir soru. 204'ü haftaya bölüyorum. 2 kere 7 14, 64, 9 kere 63, kalan 1. Kalan 1 demek gençler. Hemen bir parmağımı açıyorum. Ellerimi açıyorum bir parmak. Bugün salı mı? Salı. Salıdan sonra bir parmak ilerliyorum demektir. Salıdan sonra bir parmak ilerliyorsunuz. Çarşamba, çarşamba, çarşamba cevaptır. B seçeneği oluyor.
3 nolu sorumuz, bir dijital saat verilmiş gençler. Aslı bu dijital saati bu şekilde kuruyor. 404 dakika sonra Aslı'nın uyanması lazım. Peki buna göre Aslı'nın saati, alarmı saat kaçta çalar? 404 dakikayı gençler kaça bölüyorum? 60'a bölüyorum. Acaba kaç saat yapar? 60'a bölersen 6 kere 360 yapıyor. 44 dakika arttı. Peki saatimiz şu anda 16:45 mi? Buna artan 6 saat 44 dakikayı ilave ediyorum. 9, 8, 22. Tabi dijital saatte dakika kısmında 89 denen bir sayı olmaz. Buradan 60'ı çıkarıyorum. 60 dakika 1 saat mı? 23 saat yaptı. Peki 89'dan 60'ı çıkarırsanız 29 kalır. A seçeneği cevabımızdır. Evet. Türkiye, Türkiye, Türkiye kelimesi periyodik bir şekilde örüntüsü devam ediyor. Bu kelimemiz yan yana devam ediyor ve baştan ya da gençler soldan diye gelebilir, şaşırmayın. Burası sol ve baş. 1923. harf hangisidir? Bizim kelimemiz kaç harfli? 7 harfli. Periyodumuz 7 mi? Modumuz 27 mi? O zaman 1923'ü 7'ye bölelim gençler. 2 kere 14, 52, 49, 33, 4 kere 28 ve kalan önemli bizim için. Ve kalan önemli bizim için. Hemen 5 parmağımı açıyorum. Gençler bu tür sorularda kalan 1 ise kelimenin yani Türkiye'nin ilk harfi T. Kalan 2 ise Ü. Kalan 3 ise R. Kalan 4 ise K. Kalan 5 ise I. Kalan 6 ise Y. Kalan 0 ise kalan 7 olmaz. Çünkü modumuz 7. Kalan 0 ise E. O zaman kalan 5 ise 5. harfimiz Ü mü? İ mi? İ. E seçeneği cevaptır gençler. Diğer bir soruya geçelim. Ahmet Hoca 3 günde bir video çekimi yapmaktadır. Video çekimi yapmaktadır. Birinci çekimi Cuma günü yaptığına göre 23. çekim. Gençler bir çekim yapmış mı? Yapmış. Günün adı belli mi? Belli. Cuma günü. O zaman 23'ten 1 çıkaralım. Ahmet Hoca 22 çekim daha yapacaktır. Bir çekim için 3 gün mü? 3 ile çarptım. 66 gün yaptı. Yani sorumuz şu hale dönüştü. Bugün günlerden cuma ise 66 gün sonra hangi gündür? 66'yı haftaya bölelim. 9 kere 63 kalan 3. Bizim için kalan önemli. Bizim için kalan önemli. Kalan. Hemen 3 parmağımı açıyorum. Gözüküyor mu Ebuş'um parmaklar? Hı? 3 parmak gözükmüyor mu? Evet. 3 parmağımı açıyorum. Bugün günlerden cuma mı? Cuma. O zaman 3 parmak ilerliyorum. Cumartesi, pazar, pazartesi. Yani Ahmet'in A'sı. Altı nolu soruya geçtik gençler. Evet, yemekler. Vallahi yemekler de çok güzel. Çok da acıkmışız. Şimdi bir lokantada gördüğünüz gibi pazar günü lokanta kapalıymış. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi menüsünü vermişler. Yapılan yemekler. İlk yemek harput köftesi olduğuna göre 72. yemek hangisi olur? Gençler kaç gün? 6 gün. Periyodumuz 6 mı? 6. 72'yi, evet. İlk yemek harput köftesi olduğuna göre 72'yi 6'ya bölelim. 12. Kalan 0 mı? 0. Kalan 0 ise son günümüz. Biraz önceki sorumuz gibi kalan 0 ise 6. gün. 6. gün hangisi var? Adana kebap. 7 nolu sorumuza geçtik gençler. 3 bölü 7 kesiri. Önce bunu ondalık sayıya çevirelim gençlik. 3 bölü 7. Bunu ondalık sayıya çevirirseniz, 4, 2, 8, 5, 7, 1 geliyor. Ve devir yapan 6 rakamımız var. Kalan 1 ise virgülden sonraki 4 olur. Kalan 2 ise virgülden sonraki 2. Kalan 3, 8. Kalan 4. Kalan 5. Kalan 0. Periyodumuz 6 mı? 6. 73. rakamı sorar mı? O zaman 73'ü 6'ya bölelim gençler. 12, 72. Kalan 1 mi? 1. Kalan 1 ise virgülden hemen sonraki birinci rakam mı? Birinci rakam D seçeneği cevaptır.
8 nolu sorumuza bakalım gençler. Bir otobüs 6 saatte bir mola vermektedir. Otobüs ilk molasını saat 18'de veriyor. 15. molası. Toplam 15 mola mı? Bir mola vermiş mi? Saat 6'da. 6'da vermiş. O zaman 14 mola kaldı. 14 mola. Her bir molayı 6 saatte veriyor mu? Veriyor. Çarparsanız 84 saat yapar. Değil mi gençler? Ben 84'ü kaça bölüyorum? 84'ü 24'e bölelim. 24'e 3 kere 24 72 yapar. Kalan 12 saat. 3 defa devir daim yapmış gençler. Değil mi? Aynı yere denk geliyor. Bana bu 12 saat önemli. Ben 18'e, evet 18'e 12'yi ilave edersem, bakınız tekrar ediyorum. 3 defa devir daim yapıyor. Aynı yere denk geliyor. Yani 18'e geliyor. Benim için artan önemli 12 saat. Toplarsanız 30. Gençler, dijital bir saatte 30 olmaz. Peki buradan 24'ü çıkarırsanız ne olur? 24'ü çıkarırsanız dijital saatimiz 6'yı gösterir. Yani C seçeneği. 9 nolu soruya bakalım. Bir hastanede doktor 4 günde bir, hemşire 5 günde bir. Gençler bunlar ilk nöbetini salı günü birlikte tutuyorlar ve 13. nöbetinin hangi günde tutacaklarını lütfen izleyin. Burada minik bir okek var. Birlikte var, beraberlik var. Doktor parçamı, hemşire parçamı, bunlar birlikte 4 ile 5'in okeki, yani aralarında asaldır 20 gün. Bu 20 günün anlamı nedir gençlik? Bu 20 günün anlamı doktor ve hemşirenin beraber 20 günde bir ligde nöbet tutuyorlar. Bir nöbeti tutmuşlar mı? Tutmuşlar. Bir nöbeti tutmuşlar. Peki geriye kaç kalıyor? 13'ten bir çık. 12 nöbet. Çarpı 20 240 yapıyor. Aynen soru şuraya düştü. Bugün günlerden salı ise 240 gün sonra hangi gündür? Haftaya bölüyorum. 34 kere var. Biraz yavaş. 21, 30, 28, kalan 2. Kalan 2. Hemen iki parmağımı açıyorum gençlik. İki parmağımı açıyorum. Salı gününden sonra iki parmak ilerliyorum. Çarşamba, perşembe, çarşamba, perşembe. C seçeneği cevaptır. <clears throat> Sona doğru yaklaşıyoruz gençlik. 2 gün çalışıp bir gün izin yapan Ali. Bunun anlamı nedir? 2 gün çalışıyor, bir gün izin, 3 gün. Diğeri 4 gün çalışıp bir gün, toplam 5 gün. Bunun anlamı gençler, Ali 3 günde bir izin yapıyor. Veli 5 günde bir izin yapıyor. Peki biraz önceki soru gibi ikisinin OKEK'ini alırsam 15 gün. 15 günün anlamı nedir gençlik? İkisi birlikte 15 günde bir izin yapmaktadır. İzin yapmaktadır. Peki en çok dediğine göre 365, 66 fark etmiyor. Bunu 15'e bölüyorum. Değil mi? 365 gün içerisinde 15 kaç devir daim yapar? Kaç devir daim yapar? 2 kere hatta 24. 360 yapar gençlik. Kalanımız 5 mi? Bizim için kalan önemli mi? Önemli. Bu 24'ün anlamı nedir? Bu 24'ün anlamı 24 defa beraber birlikte nöbet tutmuşlar. 24 gün buradan geliyor. D seçeneğine düşme. Bu 5 günün içerisinde de bir gün denk getiriyoruz. İkisi için bir gün de orada geliyor. Zaten en çoğun anlamı o. Cevabımız 25 E seçeneği. Son sorumuza geldik. Güzel bir soru. Tehlikeli bir soru. 15 Ocak 2009 yılında Perşembe günü doğan Ebu Bekir, oğlum Ebu Bekir, 13. doğum gününü hangi gün kutlar? Gençler, normal yıllarda, artık yıllarda, normal yıllarda 365 gün çeken yıllarda bir gün ilerler. Bir gün ilerler. Çünkü 365'i 7'ye bölerseniz 52 hafta var. Yani 364 gün yapar. Kalan 1. Ben 366'yı 7'ye böldüğüm zaman kalanımız kaç? 2. Gördünüz mü? Ben bunların içerisinde toplam 13 yıl mı? 13 yıl. 2013 yıl. 13. doğum günü söylüyor. 13 yıl. Bu 13 yılın 4 ile bölünebilen yıllar, 4'e bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağı 4'ün katı. Yani 2012, 2016, 2020, burada 3 yılımız artık yıl. Artık yıllar neydi gençler? İki parmak ilerleyeceğim.
O zaman 3 yılımız çarpı 2'den 6 gün yapar mı? Yapar. Toplam 13 yıldı. Bunun 10 yılı normal yıl mı? 10 yılı normal yıl. Normal yıllarda bir gün ileri gidiyoruz. 10 gün yapar. Toplam 16 gün mü? O zaman bugün günlerden perşembe ise 16 gün sonra <clears throat> 16'yı 7'ye böldüm 14, kalan 2. Hemen iki parmağımı açıyorum. Perşembeden sonra iki parmak ilerliyorum. Cuma, cumartesi, cuma, cumartesi cevabımızdır. D seçeneği. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ahmet Hoca ile kalın.